Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Noob vs Pro vs Hacker vs God yapacağız. Bayağı bir denedim, hiç olamadı. Arkadaşlar, bu karşıdaki ekrandaki kim derseniz bu Noob arkadaşlar. Noob kendisini göstermek istedi. Başta direkt. Neyse, biz videomuza geçelim. Arkadaşlar, Hacker başka bölüme geçmek istedi ama ben izin vermedim. Haberiniz olsun. Hadi bak. Ha. Bunu için. Allah. O az önceki hacker içinde, bu da pro için. Lan. Bu da noob için. Arkadaşlar, birisi beni aradı ve arayan kişi de şeytanmış arkadaşlar. Şeytan da bu gruba katılmak istiyormuş ve şu anda karşımızda şeytan var diyecektim de çıktı. Neyse, evet. Karşımıza gördüğünüz gibi şeytan var. Şimdi bu oyunu.
Arkadaşlar şeytan o kıza dedi ki seni de öldürmek isterim ama oyunu geçemem yok. Seni öldürürsem oyunu geçemem dedi. Neyse hadi.
Excuse me. Excuse me.
Arkadaşlar God hepsinden daha güçlü olduğu için bu sefer şeytan başlıyor.
Excuse me.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeytan kızı öldürdü hem de kafadan. Arkadaşlar bu sefer Sniper'da oynayacaklar. İlk öncelikle gene Noob başlayacak. Sonra Pro, sonra Hacker, sonra şeytan, sonra God yani Devil.
Arkadaşlar, God'un size bir sürprizi varmış. Silah bu değilmiş, özel bir silah varmış. Onu da birazdan göreceğiz. Arkadaşlar, Noob'un kardeşi varmış, o da gelecek. Bu iki etapta gelecek Noob'un kardeşi. Bu arada Noob'un kardeşi önce gelecek. Ondan sonra.